Merhaba arkadaşlar. Bugün size ailemin bana sürpriz olarak aldığı hediyeleri göstereceğim. Arkadaşlar bir de yurt dışından almışlar. Birincisi gece lambası. Bir kere dokunuyoruz arkadaşlar. Dokunmatik. Böyle normal bir şey oluyor. Sonra iki kere dokunduğumuzda rengi değişiyor. İki kere dokunduğumuzda sarı oluyor. İki kere dokunduğumuzda beyaz oluyor. Kapatalım şimdi bunu. Geldik benim en çok sevdiğim şeye. Dayanamadım, taktım. <laughs> Kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar. Hem de bu tüylü arkadaşlar. Çok gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bakın tavşanlı. Çok tatlı. Ben çok sevdim. Onlara da kocaman teşekkürlerimi iletiyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlılar. Böyle çok tatlı. Gözleri de karanlıkta parlıyor. Bu boncuk da karanlıkta parlıyor. Siyah beyaz. Bu da onların bilezikli hali. Çok tatlılar. Evet, şimdi en sevdiğim kolyelerden birine geçiyoruz. Bu lotus çiçeğiymiş. Böyle. Böyle arkadaşlar bakın. Bu yani çok değişik gözükse de içine fenerle güzelleştirebiliriz. Hemen açalım fenerimizi. Birkaç saniye tutalım. Kapatalım. Bakın arkadaşlar. Birkaç saniye durduğunda böyle duruyor. Geldik en sevdiğim hediyeye. Bu benim karne hediyem. Paten ayakkabı. Arkadaşlar ben çok sevdim. Fakat şu an kullanma iznim yok. Çünkü takdir henüz almadım. Çok güzel arkadaşlar. Evet, şimdi nasıl gözüktüğüne poşetsiz bir şekilde bakın. Çok güzel. Öncelikle altını gösterelim. Burada niye tekerlekler yok derseniz hemen yapıyoruz. Bunu çekelim. Bakın tekerlek çıktı. Burada niye tekerlek yok derseniz hemen böyle bir ayracımız var arkadaşlar. Bu araç sayesinde buradaki şeyleri sökme imkanımız oluyor. Sonra böyle bir tekerlek yollamışlar. Bu tekerlek sayesinde paten ayakkabımızın diğer puzzle'ı tamamlanıyor. Parmaklarımıza bastıralım. Bir kere tık dedi ama iki kere demedi. Oldu. Paten ayakkabımız tamamlandı. Ve üçüncü bölüm ise Burada bir şey var arkadaşlar. Ben bunu ilk önce etiket gibi bir şey zannettim fakat değilmiş. Bakın. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Geceleri özellikle sürersem çok güzel duracağına eminim. Bir kere daha dokunduğumuzda bakın böyle oluyor arkadaşlar. Bence çok güzel. Şarjı maalesef biraz sönmüş. Ama yanımızda şarj aleti var. Evet arkadaşlar, eğer ışıkları bu tarz sönüp sönüp giderse şarj aletimizle onları şarj edebiliriz. İnşallah bu hediyeyi kazanırım arkadaşlar. Henüz takdir alamadım. Bakalım Ocak ayında belli olacak. Bana dua okuyun lütfen. Görüşürüz.